Arkadaşlar biz yemek yemeye geldik de bakın normal arkadaşımız pizza yiyor. İki tane yiyor ama eyvallah. Bak bu dürüm yiyor. Bu ayı bak şuna bak.
Ayıp ya birader, ayıp.
Bir tane de şundan var bak. Onunla da yetmiyor bak. Şunu göstersene bir. Neyse Allah vermiş, israf etmeyin de ne yapıyorsanız yapın, yiyin ha.
Ne var? Bir de 1 litrelik kola var işte.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemeği yedik. Ben bir dedim bir kıyafet bakayım ondan sonra.
Kıyafet bir vantilatör alacak, yalan söylüyor.
Aynen. Bir tane de canım vantilatör çekti. Vantilatör alacağım.
Ama DeFacto'dan vantilatör al.
Öyle. <laughs> Aynen. Şimdi girelim bakalım abi. Evet bundan. Şöyle gösterelim. Sen niye kafanda taşıyorsun lan bunu?
İki tane mi alıyoruz lan?
Bir tane alıyoruz, bir tane.
Koyalım.
Şundan alacağım arkadaşlar.
Ben seçtim.
Öylesine.
Yok neymiş? Canı vantilatör çekmiş.
Arkadaşlar yerde vantilatör buldum. Ve veledin biri götürdü şu anda. Diyeceklerim bu kadar. Yeni vantilatörümüz hayırlı olsun. Çok canım çekti, merak ettim nasıl bir şey diye. Eğer kötü çalışıyorsa buradan Aprilla'ya anavrat gireceğim, bilginiz olsun. Bu kadar. Tamam oğlum yeter ama. Evet arkadaşlar şarkı vakti. Kapına kölen oldum. Söyle. Söyle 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 çabuk. Lan hadi. Hadi. Kalktım hadi.
Aho, dızo, leyve.
Blöd. Oo.
Arabada fan soğutma yok. Onun için aldık biz bunu yani. Araba çok hararet yaptı.
Ve ben aldım, ben hediye ediyorum arkadaşlara. Evet arkadaşlar medium kadroyu eve götürdüm. Şimdi son olarak XR kadro satıldı. Bunu da şimdi kargoluyorum. Bitti. Bisiklet Muğla Marmaris'e gitti arkadaşlar. Benim eskiden ilk zamanlar sürüş yaptığım arkadaşıma gitti Mersin'deyken. Daha yeni başlamıştım o zamanlar bisiklete. Ona nasipmiş. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Arkadaşlar yeni bir video ile daha hepinize dur olmadı.
Aç, aç, aç.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni...
Oğlum mal mısın, onu yapma ya.
<laughs> Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu çok karman çorman bir şey olacak ama video başlığımız Miraç'ın yeni süper karbon süper süper ultra süper endurosu olacak. Şimdi Volkan abi dükkanına geldik. Satış işlemi gerçekleşti, son olarak bisikleti alacak değil mi? Onlarda bir şey kalmadı. Kaskımız da hazır burada. Şuraya yapıştırmış zaten, bu en son düşmüştü diye hatırlıyorum.
GoPro.
Bilmiyorum. Bir de şunun sesine bak, şunun sesine bak.
Değer kanka. Yok yani şu an değil.
Bizim makine de bu şekilde arkadaşlar. Tabii bende şu anda 20-21 tane var. O yüzden kaç tane olduğunu tam sayamıyorum. Hadi artık girelim dükkana. Abi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Oo Süleyman hoş geldin.
Ver abi ver. Bu çocuğun bir adet bisikleti var. Biz bisiklet almak istiyor.
Tamam.
Sen bize bir bisiklet lazım abi.
Ayva.
Tamam. <laughs> Abi Miraç'ın Enduro'su hazır mı?
Miraç'ın endurosu hazır. Bakımı yapıldı.
Tamam.
Ona göre ayarladık kilosunu, her şeyini.
Tamam.
Önceden bize kilosunu, boyunu, her şeyini söyledi, ayarladık.
Tamam. O zaman verelim arkadaşımıza.
Paralar. <laughs>
Evet. Miraç Bey, sıra sizde. Bu duyguları sizin yaşamanız gerekiyor. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Hayırlı uğurlu olsun.
Hiçbir şey. Olsun.
<laughs> Evet.
Bisiklet burada.
Of.
Manyak burada. Çok ağırdır kendileri.
İşte burada arkadaşlar.
Ona göre yaklaşık tam 13 kilo.
Oh yeah. Bak ya, arkayı da şey yap.
Bu onun yapışacak yeri.
Drop test yapıyor ya. Bak ya.
Çok manyak bir şey.
Bir daha bir daha bir daha. Drop ön tarafa da yap.
Böyle yapışacak yeri.
Of, ses gelmiyor.
Şöyle yapılacak.
Evet. Dehşetül vahşet. Evet.
Bu ölmemenizi sağlıyor.
Tepme sıfır. Mükemmel. Sendeyiz. Açın kapıyı. Oradan bir çekilebilir misiniz lütfen?
Bence binerek çıksın, bence binerek.
Bir de sihir yapalım. Fokus pokus.
Aa, onu da gösterdin, evet. Gel abi.
Hadi hayırlı olsun.
Evet, geçenki şeyde de olduğu gibi bunda da aldığı gibi kaçıyor. Teker yaparak gel bakayım. Oh yeah. Evet. İlk yorumları alalım. Ne düşünüyorsun? Ha?
Çok güzel.
Bisikletin markası ne bu arada? Hadi sen söyle.
Sikilezit.
Specialized değil, Specialized, evet. Bakın şurada yazıyor. Specialized neydi bu? Specialized Stumpjumper arkadaşlar. Evo. Full karbon bisiklet. Neyse bunu şurada tanıtırız 2 dakika. Ya da burada da tanıtabiliriz. Sıkıntı değil. Sen ne düşünüyorsun bisiklet hakkında? Sence nasıl bir bisiklet?
Çok güzel. Alabileceği maksimum seviyede. Ve boyutlarına tamamen uygun bir bisiklet bence.
Biraz sesli. Bence de boyutlarına zaten...
Yani 29 olmasına rağmen çok küçük.
Aynen.
Çok atik.
Bu Enduro karşılaştırma videosunu hatırlayanlar bilir. Zaten orada tanıtmıştım bunu. Bu kez de tanıtacağım. Volkan abinin eski bisikleti bu arkadaşlar. Volkan abi ya eski derken hani adamın bir sürü bisikleti var zaten. Birini alıyor, birini şey yapıyor. Ondan aldı. Çok da güzel bir bisiklet. Şimdi Deore XT fren setlerimiz var. 4 piston arkadaşlar. Şöyle de göstereyim bakın.
M8120 olması lazım.
M8120 olabilir. Onun haricinde kadro small mu oluyor, X small mu oluyor normale göre?
Yani normalde small.
Small mu oluyor bu? Hemen hemen anladım.
Aynen.
Ön maşamız Fox 34 140'lık havalı bir maşamız var arkadaşlar. Baya baya güzel ve temiz durumda. Arkada 135'lik olduğunu söyledi Volkan abi. Şöyle görüyorsunuz. Fox Flat kaç lan bu? Fox Flat işte arkadaşlar. Şöyle bir çok garip enteresan bir şeyleri var bunun. Bağlantı noktaları var. Bunu biraz farklı yapmışlar.
FSN sistem.
Aynen. Crank setimiz Deore XT arkadaşlar. Arka ruble setimiz SRAM Eagle 1x12 vites bu arada. Onun haricinde bir de bir sihirbazlık gösterisi yapacağız. Göstersene bir. Göster bakayım. Evet. Bunun mantığı ne peki, ondan da bahsedelim. Şuradakine basıyorsun. Bastığın an koltuk kalkıyor. Böyle bir teknoloji arkadaşlar. Çok da güzel. Elcikler bu arada çok garip bir şey. Bunun ne olduğunu anlayamadım. E13 arkadaşlar. Gidon bazı daha farklı bir şeydi. Çok da önemli değil.
E13 B.
Onun haricinde bisikletin öbür tarafı bu şekilde gayet güzel. Gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Diyeceklerim bu kadar. Rotorlar falan SRAM'ın. Evet, bir hayırlı olsun sürüşü. Ondan sonra ne yapıyoruz? Üniversite çıkıyoruz değil mi? Ondan sonra üniversite çıkıyoruz. Bir de merdiven şovlar başlıyor. Yanımızda bir de taklacı Barış da var. Nasıl, bana yakıştı mı? Gel gel yaklaş.
Çok yakıştı.
Bunun akıcılığı benim çok hoşuma gitmişti. Bunu tanıtmıştım zaten. Mükemmel bir akıcılığı var gerçekten. Sana bir şey diyeyim mi? O kadar rahat ki anlatamam. Hani Çok rahat.
29 havası vermiyor kesinlikle.
Yok, 29 havası veriyor. Şey anlamda veriyor. Rahatlık açısından veriyor. Ama mükemmel bir akıcılığı var. Öyle böyle değil. Ben de böyle bir şey alsam mı?
Al.
Ha? Ama ben ticaret yapıyorum. Şimdi buna vereceğim parayla ben kaç tane bisiklet alırım biliyor musun? <laughs> Ve parayı katlarım yani, öyle söyleyeyim.
Bence değer abi.
Ben o açıdan bakıyorum hep. <laughs>
Değer işte alacak. Al al.
Gerçekten çok güzel. Güle güle kullan, kazasız belasız dilerim. Hadi bir takla at, hayırlı olsun taklası at bakayım hadi.
Şuradan atabilir misin?
Evet, bir Miraç'a özel hayırlı olsun taklası geliyor.
Sağlam değil mi?
<laughs>
Of. Ya.
Aman abi. <laughs>
Hayırlı olsun kardeşim.
Çok manyak bir şey bu çocuk ya. Bu apayrı bir manyak. O zaman geçelim, videoyu izlemeye devam edin. Çok güzel yerler gelecek diye umuyorum. Oh yeah. Evet arkadaşlar, yola koyduk. Şimdi üniversiteye çıkıyoruz. Bol bol merdiven taramalı videolar şimdi birazdan karşınızda olacak. Karnım aç. Bakın ne aldım. Gene çiğ köfte aldım. Bana şey diyorlar. Abi diyorlar, sen niye her defasında her videoda çiğ köfte yiyorsun? Abicim çiğ köfte mükemmel bir şey arkadaşlar.
Sana ne lan yar deseni. Evet.
Şöyle göstereyim.
Niye kova yaptırmadın?
Teşekkürler.
Çek çek çek. Suriye yardım, Suriye yardım. <laughs> Suriye yardım arkadaşlar.
Nasıl? Afiyet olsun.
İnsan yanında limon koyar.
Elim ayağım titriyor.
Bekle dur. Daha bismillah demedin.
Bismillah.
Heh.
Elhamdülillah. Evet, gene geldik cırcır böceklerin bol bol öttüğü yere. Çiğ köfte yedim az önce, midem öyle bir şişti ki şu an nasıl video çekeceğim onu düşünüyorum gerçekten. Hazır mısın yeni full karbon süper enduronla inmeye?
Evet.
Hadi inelim o zaman abi.
Miraç sana şey yap.
Adım adım gideceğiz. İlk buradan uçacaklar, ondan sonra oradan ve daha yukarıdan falan farklı yerler var. Dum ça ça dudu ça dum ça ça dudu ça dum ça ça dudu ça dum ça ça dudu ça. Evet gel. Allahu Ekber. Oh shit. Ve Miraç. Of be. Siz de böyle bisikletlere sahip olmak istiyorsanız anne babanıza yalvarabilirsiniz arkadaşlar.
Oğlum lan.
Hemen. <laughs>
Öyle olsun biraz.
Hadi tekerde çık. Oh yeah. Evet geldik arkadaşlar transfer yerine. Burası gayet güzel bir yer. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Dur bir dakika, duymadım. Ne dedin? Transfer atacağım buradan. Helal olsun abi. O zaman aynen nasıl?
Ama birkaç kere atlayayım şundan.
Tamam, ilk başta bir antrenman ısınma yap çünkü aynen yeni aldın daha, bir ısın ilk önce.
Alışsın.
Ya çeksene şu arkaya adamı akıllı. Evet geliyor canavarlar.
Hey!
Sen yapmıyor muydun?
Onu izlemek için geldim adam Hasan.
Ha.
Selam abi.
Biliyorum. Olacak. Bu sefer o zaman ne yapıyorsunuz? İkiniz aynı anda atlıyorsunuz değil mi? Hadi. Hadi. Pepe.
Yok işte biz ilk defa böyle bir şey görüyoruz zaten. Senlik bir durum değil zaten abi.
Hazır mısın?
Çekerseniz.
Ama çok dikkatli olman gerekiyor ha, harbi diyorum. Of, adam yeri çiziyor. Profesyonel sürücü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Uçacağı yeri de hesaplıyor. 12 yaşında böylesi görülmedi arkadaşlar. Göreceksiniz şimdi neler olacağını. Karşım bir de çarpım tablosu yaz istiyorsan oraya. Nasıl olur?
Transfer yazıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Herkes yazacak amına koyayım.
Tamam, ben çizgiyi çektim, böyle atlayacağım.
Devasa bir yer. Şöyle büyüklüğünü göstereyim. Daha önce görmeyenler varsa. Şöyle. Bak iniyorum, hala iniyorum anasını satayım. İnmeye devam ediyorum. Miraç diye bir çocukla karşılaşıyorum. Ve geldiğim zaman aha da böyle arkadaşlar. Gerçekten devasa ve zor bir yer. Çünkü biraz kıvrımlı viraj alması gerekiyor. Helal be. Of ananı arvadını. <laughs>
Oğlum ne avradını duvara gömüldü. Böyle bir şey yok. Bravo.
Sen manyaksın. Sen manyaksın. Sevinç taklası hadi.
Ha, dur.
El ayağı titriyor değil mi? <laughs> Helal olsun aslanıma be. Hayvan gibi uçtu anasını satayım. Tam dur izleriz. İşte bu ya. Zımba gibi çocuksun. Yemin. Arkadaşlar bu çocuğu Instagram'dan takip edin. 12 yaşında profesyonel parkurcu.
Ben de.
Seni de aynen.
Bunu da bunu da.
Evet arkadaşımız dedi ki ben bir kez daha atlayacağım. Ohoy! <laughs> Kafayı yiyeceğim. Böyle bir şey olamaz, kafayı yiyeceğim. Bro seni tebrik ediyorum. Adamın dibisin gerçekten.
Sırada Saya Park var. Geliyorum.
Oo, arabaya gel.
Miraç manuele kalk Miraç. Akşam vakti yeni bisikletle tek teker keyfi.
Lan ne var ne?
Süleyman da çek yan yana. Yan yana Süleyman da çek.
Git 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 git.
Çek yere çek.
Oğlum bu ışık ne lan?
Köpek var.
Çek kardeş.
Oğlum niye karanlık oldu amına koyayım?
Maşallah lan kardeş.
Önüme geçme önüme.
Ey maşallah lan kardeş lan.
Çok güzel çıkıyor kamerada.
Maşallah lan.
Ne? Ulan ne bağırıyorsunuz lan bunu?
Maşallah lan.
Evet arkadaşlar, günaydın. Günaydın. Koskoca binada şu an sadece biz varız. Bakın etraf bu şekilde, tamam mı? Ev içerisi şöyle, tamam mı? 3 katlı bina, tamam mı? Bak buradan çıkıyorsun böyle. Evin içinde asansör var. Pardon özür dilerim, ev dedim malikane olacak. Kimin evinde böyle bir şey var abi? 4 katlı anasını satayım. Neyse bugün full Ankara'dayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar normal takılacağız bisiklet olmadan işte. Bak bu da diğer oda. Beğenmezsek bir tane daha odamız var şöyle. Biliyorsunuz ki bazı siyasiler bu güzelim Kur'an-ı Kerim üzerinden çok fazla prim kasarak ayakta durmaya çalışıyorlar. Ne demek istediğimi biliyorsunuzdur. Çok güzel değil mi lan?
Güzel ya maşallah.
Lan bir de bugün Ankara'yı normal olarak gezeceğiz. Bakalım neler olacak. İlk önce bir kuaföre gideyim, şu saçımı yıkatayım, bir fönleteyim. Arkadaşlar bisikleti aşağı bırakıyoruz. Lütfen çalmayın. Hacı benim saç seyrekleşmiş değil mi?
Yo çok seyrek değil abi.
Vallahi bana öyle geliyor ya. Psikolojim bozuyor yemin ediyorum.
Oh. Oy. Abo!
Oğlum ne oldu lan? Sende var ya gram yetenek yok ama. Böyle bir şey olamaz ya.
İplerde abi devremiyor hepsi, bu ne amına koyayım. Arkadaşlar bunlar hile yapıyor. Bak böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olamaz.
Baba çek.
<laughs> Oba.
Öyle tutmuyor, alttan yuvarlanıyor bu.
<laughs> Şeytan taşlıyor kanka mı? <laughs> Aha, ağzına veriyoruz aynen. Hacı bunun akışkanlığı mükemmel ya. Niye böyle? 15 Pro'nun akışkanlığı efsane ötesi bir şey. Eyvallah. Böyle abi. Şimdi Harikalar Diyarı mıydı? Harikalar Diyarı'na geldik şöyle.
Oğlum çok iyi lan.
Bir de şurada kamikaze vardı. Benim bildiğim şuradaki değil mi? Allahu Akbar. Arkadaşlar şimdi go-kart'a geldik. Şöyle bir etrafı göstereyim başta. Hızlı bir şekilde.
Evet arkadaşlar.
Aynen.
Ne diyorsun Süleyman Bey?
Hacı diyecek bir şeyim yok. Yarın Konya yoluna gideceğiz işte. Bugün son bir şeyimiz, etkinliğimiz, ondan sonra bitiyor. Enes'e teşekkür ediyorum. 2 gün boyunca rehberlik yaptı, bize yardım etti o kadar. Kendine çok iyi bak kanka.
Sen de.
Allah'a emanetsin. Barbie'li gözlüğe bak be. <laughs> Bro çok zor bir günün daha sonuna geldik gerçekten var ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben her buluşmada şok yaşıyorum anasını satayım. Sana bırakıyorum. Arkadaşlar 218 numaralı odadayız. Gelin. Lütfen gelin. Arabada geziyoruz, bizi burada bile rahat bırak.
Size bak.
Kaldır hadi. Helal lan sana. Devam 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 kanka. Aman ha dikkat çarpmayın. Kendi takipçimize çarpıyormuşuz değil mi? Arkadaşlar 42. kata gelmişiz. Bakın şöyle Konya manzarası. Ama cam çok kirli lan. Nereye gidiyoruz lan? Konya cidden dümdüzmüş ya arkadaşlar. Şimdi kanka ne yiyoruz bugün?
Bugün yağ somunu yiyoruz.
Nerede yer? Tam olarak yakın mı? Evet arkadaşlar şunların hepsini tek tek deneyeceğiz.
Bisiklet alamayız ya. Bisiklet alayım, kask, kamera falan alıp.
Öyle.
Buna bir de YouTube kanalı açacağım.
Açarsın. Şimdi bakalım Konya'nın ayranı nasılmış. İlk deneme. Güzel.
Zaten Trump'la Elon Musk konuşuyorsa daha önemli bir şey yok.
Evet arkadaşlar afiyet olsun hepimize. Böyle.
Konyalı.
Ben de yiyeceğim.
Oh my goodness me. Buralar güzel dayı. Şimdi arkadaşlar Konya parkuruna geldik.
Kanka gel.
Gitmeden önce son kez dedik şöyle bir arkadaşları çekelim videoya falan. Sen gel.
Limona bir sürü yeni maça gelmiş. Oo Süleyman Kılınç gelmiş.
Oy işte parkur şurası. He.
Arkadaşlar şu skate parkı boşaltalım da biz bir hareket yapacağız.
Arkadaşlar parkurda şöyle. Trambolin.
Abi hayvan mısın?
Oy oy. Oy. Abo. Chase'in kralı.
Oh yeah! Oğlum adam uçtu lan.
Lan lan ne oluyor lan?
Bağladı mı?
Helal lan Şamil.
Of helal.
Oo, Beko da bağlıyordu az daha.
Helal size be.
Aa, Seçkin abi geliyor.
Evet arkadaşlar artık eve dönüş geldi. Ben Mersin'e geldim. Arkadaşımız da buradan Alanya'ya geçecek. Sağ olsun bana eşlik etti. Ortam bu şekilde baba. Bundan sonra Alanya, Muğla, İzmir, Çanakkale, Bursa diye gidecek. Kürdistan buluşması istiyorlar abi.
Abi zor.
Evet, kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay oldu. 3 gün önce işte Konya Ankara turu yapıyordum. Buluşma, takipçi buluşması falan yapıyorduk. O sırada da benim yeni aldığım bir bisiklet var. Rockrider ST540 Medium beden bisiklet Çorum'dan geliyordu. Ve direkt şubeye istemiştim, PTT şubesine kargoyu. Ve kargo geldi. O sırada ben şehir dışındaydım. Ve PTT'nin şöyle bir kuralı var. 3 iş günü içerisinde gidip alıp gelmezsen işte diğer hangi şubeden gönderildiyse oraya geri iade ediliyor. Ve ben de bunu bir türlü birine aldırtacaktım. Unuttum. Söylemeyi unuttum birine. Ve kargo iadeye düşmüştü. Ondan sonra Allah razı olsun benim PTT merkezde dayım çalışıyor. Orada direkt ona anlattım meseleyi, şey yaptım. Direkt kendisi tam o anda iadeye giden kamyona tam bindirilirken orada almış kargoyu. Hani orada çalışan birisi olduğu için rica etmiş, direkt orada almış kargoyu. Yoksa hani ben bile gelsem kimliğimi göstersem o an imkanı yok vermezlerdi. Geri gidecek de oradan işte bana gönderen arkadaş geri onu kargolayacak da tekrardan bir 1000 lira vereceğiz de falan filan diyecekken iyi ki dayım yardım etti orada. Teşekkür ederim ona buradan bu arada. Bisiklet de şu an böyle ya, hayatımda ilk defa gerçekten bir bisiklet kargosu unuttum. Böyle bir şey gerçekten olamaz. Şimdi açalım kargoyu. Arkadaşımız da sağ olsun kutu bulamadığı için şey yaptı. Direkt böyle pat patlarla falan sardı bisikleti. İlk defa böyle bir bisiklet aldım ve açıyorum şimdi, göstereceğim size. Ya Allah, bismillah.
İnanmazsınız, ben bu bisikleti bir kızdan aldım. Hem de 12 yaşındaki bir kızdan. İlk başta inanmamıştım. Bir baktım gönderici adı Suden. Dedim ne alaka? Dedi abi ben kızım dedi abi. Dedim what the fuck? Bir de kız 12 yaşında bisiklet ticareti falan yapıyor. Dedim helal olsun anasını satayım. Ben çok şaşırdım. Ve evet, medium beden. Bu kadar. Evet. Yok yok, ayağın havada kalsın. 3 2 1 dikil. 3 2 1 dikil. Kendini şöyle yap, şöyle. Normal koltuk tekeri. Ön biraz aşağı doğru insin.
Oldu mu, yakaladın mı?
Evet bir daha bir daha bir daha bir daha, hemen hemen hemen. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yeni aldığım Rockrider ST540 medium bedenin arka lastiğini değiştireceğim. Bende var zaten. Ayrıca Btwin 540'ın da arka lastiğini değiştireceğim. Bu arada yara oldu. Niye olduğunu da ben de bilmiyorum. Öyle. 3, 2, 1 ve bam. Arkadaşlar değişti. Şimdi hemen bunu takalım. Bu arada bir şey fark ettim. Ben bunu amber yanak zannediyordum. Anasını satayım, çocuk normal Rockrider lastiğinin kenarını boyamış amber yanak gibi olması için. <laughs> Gerçekten çok enteresan ya cidden. Arkadaşlar ne kadar saçma bir şeyle karşılaştım şu an anlatamam, bak iyi izleyin. Diğer bisikletin lastiğini değiştireyim dedim. Adamlar zırh amaçlı içine iç lastik takmış. Anasını satayım, bu nasıl bir mantık lan? Hem iç lastik var hem de üstüne bir de böyle bir şey yapmış oğlum. Şuna bak anasını satayım. Oha oğlum, bu nasıl bir kafa lan? Ben de diyorum bu lastik niye bu kadar sert, çıkartırken yanlardan bastırıyorum böyle çok sert anasını satayım. Bu kadar sert olmaması gerekiyor diyorum. Diğer bisikletimiz de Btwin Rockrider ST540. Şurada bir kaplama var şöyle çok güzel tertemiz gözükmesini sağlamış. Onun haricinde hiçbir sorun yok arkadaşlar. Arka lastik değişti bunda da 2.10 aynı lastikten. Öbür tarafı da bu şekilde gayet güzel. Şöyle ön tek yaprak, arkası da şöyle kaçtı 9'da olması lazım evet. Alivio set, frenler Tektro. Ön frende Dacron'un ön freni arkadaşlar. Maşası sorunsuz çalışıyor. Onun haricinde hiçbir şey yok zaten. Ufak tefek çizikler normal kullanımdan kaynaklı. Bunu da bütün detaylı açıklama linki, ilan linki açıklama kısmında olacak. Bakabilirsiniz. Sadece bir de şurada yırtığı var. O da değişir zaten, çok sorun değil. Arkadaşlar biz şimdi motor geldi az önce. Yarkın'ın motoruyla kebapçıya gidecektik. Gidemedik. Lastiği patladı.
Lastik. Wow.
2 kilometre elimizde sürerek getirdik eve şimdi. Allah razı olsun, babam arabayı verdi. Bir saat takılın diye.
Çok sağ ol Kadir amca, buradan teşekkürler.
Aynen, şimdi kebap yemeye gidiyoruz.
Güzel.
Şunu kapatak ama. Devam ki.
Babo ki araba ki.
Evet. Ay abi gideceğimiz kebapçı kapalıymış. Çok üzüldüm gerçekten.
Yani yol uzadı ama <laughs> çok üzgün gözüküyorsun Süleyman.
Evet. Maalesef kanka.
Forum ki, Starbucks ki, piyasa ki, Süleyman Kılınç ki.
Mükemmel. Günaydın arkadaşlar. Gene bir bisikletimiz satıldı. Aşağı ineyim göstereceğim çünkü odanın hali biraz kalabalık şu an. Karışık karman çorman. Evet, bisikletimiz bu arkadaşlar. Btwin 540. Şöyle gidon boğazını, gidonları falan görüyorsunuz. Hidrolik fren setli. Bakımı yapılmış bir bisikletti. Bu tertemiz şu an. Kargoluyoruz, göndereceğiz bunu. Bu arada bugün Alanya'ya gideceğim bir de. Of, üstüne üstüne.
Ve bitti. Bu kadar. Arkadaşlar çok seksi kızlar var. Çok seksi kızlar var burada.
Bunu koyma ha YouTube'a.
Orada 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 orada. Orada.
Bunu koyma.
Ya böyle. Ondan sonra böyle. Şöyle biraz parlat. Oğlum bizi nereye götürüyorsun lan? Oğlum çok romantik ha. Işık mışık anasını satayım. Çok romantik lan. Oh yeah.
Şuraya geçelim.
Güzel. Gayet güzel.